İyi günler.
Ne var?
Randevum var. Orhan Bey geldi mi acaba?
Bir saniye.
Pardon, siz beni yanlış anladınız. Ben sordum. Kusura bakmayın.
Bir kusurunuz olmasa siz neden burada olasınız?
Ben buraya kendim için gelmedim ki. Ben buraya gelemeyen bir arkadaşım için geldim. Onun adına ben doktorla konuşacağım.
Yalancı.
Günde bin üç yüz altmış sekiz kere küfrediyorsun abi.
Vay canına.
En büyük problemim de her şeyi saymak.
Aa.
Hayda. Bu nedir ya? Altı kişi olduk, danaya girer gibi. Bu nedir lan?
Ya ben çizgilere basamıyorum da.
Evet.
Hastalık bu yani, öyle mi?
Size bir haberim var. Ah. Orhan Bey'e henüz ulaşamadım.
Ya olur mu öyle şey? Ya olur mu öyle şey?
Ne yapıyoruz şimdi? Yani başlangıç için aslında biz bize yeteriz.
Katlanamayız birbirimize.
Biz birbirimize katlanamazsak başkaları bize niye katlansın ki?
Vah, helal olsun. Sizin burcunuz ne? Koç burcu mu?
Yükselenim ne? Yükselenim şu anda küçük tansiyon.
Yalnız bir ricam var lütfen. Konuşurken kimse kimsenin sözünü kesmesin.
Sabaha kadar.
O isteyerek yapmıyor.
Böyle dökülmek ne kadar güzelmiş ya. Bunları anlatacak hiç kimsem yok.
Sürahi! Sürahiden devam. Beş saniye daha dayanırsan bu sürahi bizi götürür.
Hepinizi bir sürahiye doldururum. Çalkalarım çalkalarım en üste çıkarın.
Ve görkemli final.
Yok ablam yok, tedaviye yanıt vermiyor bu.